Tamam.
Merhaba. Şimdiki çalışmamız üç boyutlu bir meyve tabağı yapacağız. Sizlere önce ağaçları tanıtmak istiyorum. Bu ceviz ağacı, ıhlamur ağacı, bu da mavun. Üç renk ağaçtan oluşan bir meyve kasesi yapacağız. Ama bu üç boyutlu bir çalışma. Bunun sıkımlarını yaptık. Bıçkıda yuvarladık, deliğini deldik. Şimdi biraz sonra tornada işleyeceğiz. Çalışmamızı birlikte göreceğiz. Tornamızı ayarlayalım. Şimdi ağacımızı makineye bağladık. Önce bir arka tarafını işleyeceğiz. Acaba şey mi yapsak? Ee, tabağımızın arka tarafı bitti. Şimdi ön yüzünü işleyeceğiz. İşlemek için başka bir makineye geçeceğiz.
Şu anda kasemiz bitti. Boyama işlemini gerçekleştireceğiz. Sonra kullanıma hazır. Kasemiz şu anda bitti. Kuruyacak, kullanıma hazır hale gelecek. Bu çalışmamız da burada sonlandı. Bir dahaki çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.